Evet, merhabalar tekrar Hamit Bey, meslektaşım, doktor arkadaşım, hoş geldin. Şu beyincik sarkmasıyla ilgili şikayetlerini, şu anda ne durumdasın sizden duymak istiyorum. Buyurun.
Merhabalar hocam, teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık öncelikle. Doktor Hamit Öztürk ben, hekim olarak yaklaşık 10-15 yıldan beridir bu Arnold Chiari sendromu konulmuştu bana. Ama ben hiçbir yere gözükmedim daha önceden, göstermedim. Şikayetlerim her sene geçtikçe artıyordu. Sol kolumda uyuşma, sol bacakta uyuşma, baş ağrılarım, gece uyku bozukluklarım, boyun ağrılarım, daha da en çok denge kaybım gittikçe çoğalmaya başladı. Özellikle denge kaybım, ses kısıklığım, boğazdaki bu boğulma hissi, ağrılarım, gece ağrılarım, gece ağrıdan uykuda nefessizlikten uyanmalarım, artık sol bacaktaki ağrılar, bacağımın halsizleşmeye başlaması, ara ara sağ bacağa da ağrılarımı vermesi, sırt ağrılarım, sol koldaki sertleşme, ondan sonra sol koldaki his kaybı, bunlar gittikçe arttı. Ondan sonra en son
Filmler çekildi.
Filmler çekildi.
Chiari olduğu çıktı.
Chiari orada olduğu çıktı. Siringomiyeli kist olduğu ve kistin bayağı büyük olduğu belli oldu.
Servikal bölgeden torakal bölgeye kadar uzanmış.
Ondan sonra işte hastalığı ilk önce internette yazdığımda Hidayet Akdemir hocamızın ismiyle karşılaştım. Ve bu kadar sene ben kendim hekim olarak bu hastalığı erteledim. Korkudan dolayı, endişeden dolayı. Doğru yol olarak, ilk kişi olarak ve son kişi olarak Hidayet hocam, Allah razı olsun. İlk önce Allah, sonra sizin sayenizde buldum, geldim. İlk muayene oldum ve öyle bir güvenim arttı ki ben bu kadar beklediğime razı geldim ve size komple teslim oldum. 14 Haziran 2023'te ameliyat günüm beklendi. Ameliyatımız olduk. Çok başarılı geçtiğini söyledi hocam ve kendimde ben o ameliyat olduğum gün itibarıyla, ameliyattan çıktığım saat itibarıyla ve ben bunu kendimde hissettim. Boğazımdaki bu düğümlenme hastanede ilk saatlerden itibaren zaten geçti. Yutkunma hissim yerine gelmeye başladı. Şu an ameliyatın 24-25. günündeyim.
Ben sanki bayağı iyiyim.
Doğru. Yürümen güzeldi.
Yürüme güzel.
Denge.
Yürüme dengem yerine geldi. Bayağı %90.
Gece rahat uyuyorsun.
Gece rahat uyuyorum. Ağrılarım artık baş ağrılarım, göz ağrılarım yok. Sağa sola dönüp bakmamda gözde kaymalarım yok. Sadece ameliyat yerinin ağrıları var. Bu da geçici. Kendim hekim olduğum için bunun geçici olduğunu hissediyorum şu anda. Çok çok ne kadar teşekkür etsem az. Önce Allah sonra Hidayet hocamız. Allah bin kere razı olsun. Elleri dert görmesin. Ve böyle bir hastalığı olan kişiler bu hastalığın gelecek endişe etmesine gerek yok.
Endişe etmesinler. <laughs>
Saklamaya, gizlemeye gerek yok. Çözüm olarak Hidayet hocamız varken gelsin bir başvursunlar.
Sağ ol.
Ondan sonra belli olur her şey.
Sağ olun. Evet Hamitciğim, çok teşekkür ederim bu güzel şeylerine. Gerçekten çok başarılı bir ameliyat geçirdiniz.
İsteyen kişi benimle irtibata geçebilir. Telefonumu verebilirim.
Tabii.
Nasıl hissediyorum kendimi, nasıl değişiklikler var. Tek tek gece gündüz anlatmaya hazırım.
Çok sağ ol. Böyle bir mutluluk, böyle başarılı bir ameliyat. İşte arkadaşımız da doktor. Sağlıkçıların doğru, yani bu hastalıktan endişe etmemesi mümkün değil ya. Ama işte bu Chiari dediğimiz bizim Arnold Chiari hastalığı ve Syringomyelia hastalığı uygun teknik, doğru bir ameliyat yapıldığı zaman, başarılı, temiz bir ameliyat olduğu zaman sonuçta böyle oluyor. Yani bu kardeşimiz bundan sonraki hayatında çok daha güzel günler, çok daha sağlıklı mesleğini idame ettirecek.
İnşallah hocam.
Bu ameliyat oldukça başarılı olunca böyle de güzel şeyler oldu. Size ailece sağlıklı ömürler diliyorum. Çok çok geçmiş olsun.
Ellerinize sağlık, emeklerine sağlık. Allah bin kere razı olsun.
Sağ olun.